Ali Koç'a flaş istifa mektubu. Edin Dzeko görüşmesinde yeni gelişme. Fenerbahçe Orsolini'yi sordu. Montella'dan yıldız isme Fenerbahçe daveti. Fedor Çelov'da karşı karşıya. Orsolini soruldu. Fenerbahçe'nin önemli isimlerinden, Fenerbahçe iki bin Derneği Başkanı ve kulübün eski yöneticilerinden Şevket Yılmaz, Ali Koç'a bir mektup yazdı. Yılmaz, Kanarya'nın patronunu istifaya davet ederken dikkat çeken ifadeler kullandı. İşte o mektup. Ben Şevket Yılmaz. Genç nesil beni tanımayabilir. Ancak Fenerbahçe'nin şan ve şeref dolu geçmişini bilenler, benim nasıl bir Fenerbahçeli olduğumu iyi bilirler. Aynı zamanda Tahsin Kaya ve Güven Sazak başkanlarımla birlikte, iki dönem yöneticilik yapmış tecrübeli bir Fenerbahçeliyim. Tüm samimiyetimle ifade ediyorum ki iki bin on sekiz yılında, başkan seçildiğinizde size oy vermemiş olmama rağmen başarılı olabileceğinizi düşünmüştüm. Ancak daha birinci yılınızda, tüm Fenerbahçeliler gibi beni de hüsrana uğrattınız. Belki ikinci yılınızda bir şeyler düzelir ve beklentiler karşılık bulur dedim. Ancak üç, dört ve beşinci yıllarda dahil, beni ve tüm sarı lacivertli camiayı tek kelimeyle kahrettiniz. Size dördüncü yılınızda, beceremediniz acilen bırakın diye söyledim. Üzgünüm Sayın Başkan, ben büyük resme baktığımda gördüğüm bu çöküşü sessiz sedasız seyredemem. Seyredersem de kendimi ömür boyu affedemem. Sayın Başkan, camia köşe bucak başkan adayı arıyor, çıkarsınlar da görelim diyorsunuz. Bakın, size bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde başarısız yönetimler böyle durumlarda olağanüstü seçimli genel kurul kararı alır ve kulübün önünü açarlar. Şayet siz de bu geleneği sürdürürseniz, koskoca Fenerbahçe camiasının başkan adayı çıkarıp çıkarmayacağını da kendi gözlerinizle görmüş olursunuz. Sayın Başkan, size samimiyetle bir soru yöneltmek istiyorum. Başkanlık yaptığınız beş yıllık süreçte övünebileceğiniz bir şey var mı? Var da biz mi bilmiyoruz. beş yıllık görev sürenizde bu sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı almanıza rağmen, Fenerbahçe camiasına reva gördüğünüz olumsuzlukları yazsak, sayfalar yetmez. Tüm kazanılmış başarıları sizin döneminizde kaybettik. Sözün özü, bir Fenerbahçeli olarak, Fenerbahçe'nin döneminizdeki eriyişine ve taraftarın giderek yükselen nefretinde boğulmamak adına onurunuzla istifa ederseniz Fenerbahçe'ye büyük hizmet etmiş olursunuz. Israrınız sürerse, Fenerbahçe'ye bir yıl daha kaybettirerek, büyük Fenerbahçe'nin gerçek sahipleri olan taraftar nezdinde, asla affedilmeyecek ve yaşadığı sürece her an camianın omuzlarınıza yüklediği nefreti hissetmek durumunda kalacaksınız.
Biliyorum ki, bu renklere gönül vermiş milyonlarca Fenerbahçeli'nin çok büyük bir bölümü de benimle aynı duyguları paylaşmaktadır. Sayın Başkan, beş yıllık başarısızlık dönemi için yapabileceğiniz iş, Fenerbahçe'nin tüm borçlarını sıfırlamak, sizin övünebileceğiniz tek şey olur. O zaman biz de deriz ki beş yıl sportif başarı kazanamadı ama kulübün tüm borçlarını sıfırladı. Bu da bize çok kızsak ve üzülsek de bir nebze teselli olur. Arda Güler için veda gibi paylaşım. Henüz on sekiz yaşında Fenerbahçe forması ile harikalar yaratan Arda Güler'in, sarı lacivertli takım ile henüz geleceği netlik kazanmadı. Performansı ile Avrupa devlerini peşine takan genç futbolcu hakkında annesinin paylaştığı mesaj'a dikkat çekti. Fenerbahçe'de genç yıldız Arda Güler'le yeni sözleşme imzalandı. Sarı lacivertliler, oyuncunun sözleşmesinin otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar uzatıldığını Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi. Ziraat Türkiye Kupası final maçında Fenerbahçe, Başakşehir'i iki sıfır mağlup etti ve kupanın sahibi oldu. Maçta bir asistlik performans sergileyen Arda Güler, final müsabakasının en iyi oyuncusu seçilirken sarı lacivertli forma ile A takımda ilk kupasını kazanmış oldu. Fenerbahçe'de özellikle sezonun ikinci yarısında daha fazla forma şansı bulmasının ardından takımın en iyileri arasına adını yazdıran ve on yıl sonra kazanılan Türkiye Kupası'nda da finalin en değerli oyuncusu seçilen Arda Güler için Avrupa'nın devleri adeta sıraya girdi. Sarı lacivertli camiayı mest eden Arda ile başta Ajax olmak üzere Bayern Münih, Paris Saint-Germain ve Liverpool'la birlikte Avrupa'nın elit takımları arasında yer alan Borussia Dortmund, Milan ile Inter talip oldu. bir Ocak iki bin dörtten sonra doğan en yetenekli oyuncuların listesini çıkardı. Milli futbolcu otuz kişilik listede üst sıralarda kendisine yer buldu. Fenerbahçeli Arda Güler'in annesi Serap Güler, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Güler paylaşımında, her seçim bir vazgeçiştir, sözlerini kullandı ve paylaşım kısa sürede binlerce yorum aldı. Bu sezon Fenerbahçe forması ile toplam otuz beş resmi maça çıkan Arda Güler, söz konusu maçlarda altı kez rakip fileleri sarsmayı başardı. Genç futbolcu bunun yanında takım arkadaşlarına yedi kez gol pası verdi. Milli futbolcu toplam bin beş yüz kırk yedi dakikada sahada kaldı. Edin Dzeko görüşmesinde yeni gelişme. Inter formasıyla son olarak İstanbul'daki Şampiyonlar Ligi finalinde forma giyen dünyaca ünlü Bosnalı golcü ayrılığın eşiğinde. Inter, otuz yedi yaşındaki golcüye yeni bir sözleşme önerse de gerek süre gerekse de ücret açısından Fenerbahçe'nin gerisinde kaldı. Bu yüzden Dzeko, sarı lacivertli takımın teklifini değerlendirmeye aldı.
Yıllardır kulüplerimizin gündemine gelen Bosnalı yıldızı transfer etme şansı olmamıştı. Artık kariyerinin son dönemine girerken tecrübeli golcünün transfer ihtimali doğdu. Fenerbahçe ile yıldız oyuncu arasında yapılan ilk görüşmede olumlu geçti. Dzeko'nun sarı lacivertli takıma sıcak bakmasındaki etkenlerden biri de şehir ve ülke faktörü. Ailesi ile birçok kez ülkemize gelen başarılı futbolcu, İstanbul, Bodrum ve Marmaris'te tatiller yaptı. Ailesinin de burada güzel zamanlar geçirmesi ve İstanbul'u çok sevmesi transferde oldukça önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Dzeko'nun eşi de İstanbul'da ve Türkiye'de yaşamaya sıcak bakıyor. Kültürel olarak da alışmakta sıkıntı çekmeyecek olan futbolcunun transferini neticelendirmek için sarı lacivertli yönetim çok ciddi şekilde çalışıyor. Cristiano Ronaldo'dan sonra Karim Benzema ve Kante gibi yıldızların transfer olduğu Suudi Arabistan'dan Edin Dzeko'ya da ciddi bir ilgi var. Ancak Bosnalı yıldız kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. Fenerbahçe ile görüşme halinde olan Dzeko şu an için Suudi ekiplerine sıcak bakmıyor. Sarı lacivertliler, Edin Dzeko dışında bir başka yıldız golcü transferi daha yapacak. otuz yedi yaşındaki Dzeko'nun tüm sezonu tek başına çıkarması mümkün değil. Zaten Inter'de de son yarım saatlik bölümlerde futbolcunun yerine Lukaku oyuna giriyordu. Bu yüzden Dzeko'nun yükünü azaltacak daha genç bir isim için de çalışma yapılıyor. Arjantinli yıldız Joaquin Correa'nın bu isimlerin başında olduğu belirlendi. Inter'in Lazio'dan büyük umutlarla transfer ettiği Correa beklentilere tam olarak yanıt veremeyince üçüncü golcüye dönüşmüştü. Fenerbahçe'nin Correa'yı gündemine aldığı ve yıldız oyuncu için Inter'e teklifte bulunmaya hazırlandığı aktarıldı. Joaquin Correa'nın Fenerbahçe'nin teklifini geri çevirdiği ifade edildi. Daha rekabetçi bir ligde forma giymek isteyen yıldız oyuncunun sarı lacivertlileri reddettiği belirtildi. Fedor Çelov'da karşı karşıya. Fenerbahçe ve Galatasaray, Fedor Çelov transferinde karşı karşıya geldiler. Ki ekip de bonservisi C S K A Moskova'da bulunan yirmi beş yaşındaki Rus golcü ile yakından ilgileniyor. C S K A altyapısından yetişen ve iki bin on yedide A takım kadrosuna dahil edilen Çelov, Şubat iki bin yirmi ikide geçirdiği yarım sezonluk kiralık döneminin ardından takımına döndü. Bu sezon kırk bir resmi maçta yirmi dört gol, altı asistle oynayan genç forvetin C S K A ile Haziran iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor.
Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Chelov, Rusya A milli takım formasını dört kez giyerken skora katkı veremedi. Sarı lacivertlilerde yönetici Selahattin Baki, Fedor Chelov iddialarını yalanladı. Transfer söylentileri hakkında konuşan Baki, bu kesinlikle doğru değil diyerek yanıtladı. Montella'dan yıldız isme Fenerbahçe daveti. Fenerbahçe'nin başına geçmesi beklenen Vincenzo Montella'nın Roma ile sözleşme uzatmayan Stephen El Shaarawy'u arayarak Türkiye'ye davet ettiği iddia edildi. Haberde şu ifadeler yer aldı. Stephen El Shaarawy'nin Roma'daki geleceği belirsiz. Roma'dan bir sözleşme yenileme teklifi aldı, ancak Shaarawy şimdi son evetini vermeden önce dikkatlice düşünüyor. Shaarawy'nin önceliği Roma'da kalmak ama geçtiğimiz günlerde Adana Demirspor'dan resmi olarak ayrılan ve Fenerbahçe ile sözleşme imzalamaya yakın olan Vincenzo Montella'dan da bir telefon geldi. Montella onu yeni Türkiye macerasında görmek istedi, hem süre hem de maaş açısından önemli bir sözleşme teklifi aldı. Görüşmeler devam edecek. Roma ile olan sözleşmesi otuz Haziran'da resmen sona erecek. Fenerbahçe Orsolini'yi sordu. Fenerbahçe'nin İtalyan kanat oyuncusu Riccardo Orsolini'yi isteyen kulüpler arasında olduğu İtalyan basını tarafından belirtildi. Fenerbahçe'nin Bologna'da başarılı bir sezonu geride bırakan Riccardo Orsolini ile ciddi şekilde ilgilenen ekipler arasında olduğunu belirtildi. Fenerbahçe'nin yanı sıra Napoli ve Fiorentina'nın da yirmi altı yaşındaki oyuncuya somut ilgisi olduğu ve önümüzdeki günlerde ciddi gelişmelerin yaşanabileceği ifade edildi. Bologna'da bu sezon çıktığı otuz iki maçta on bir gol dört asist üreten Orsolini, kulübüyle en iyi sezonunu geride bıraktı. Orsolini İtalya milli takımında da iki maçta forma giyip iki gol kaydetmişti. Orsolini iki bin on dokuzda Bologna'ya on beş milyon euro bonservis bedeliyle imza atmıştı. Serdar Aziz kararını değiştirdi. Sarı lacivertli ekipte Serdar Aziz de teknik direktör Jorge Jesus ile arası iyi olmayan oyunculardan bir tanesiydi. Portekizli çalıştırıcının devam etmesi halinde otuz iki yaşındaki stoperin de kulüpten ayrılması bekleniyordu. Jesus gidince Serdar kaldı. Tecrübeli savunmacı, kendini yeni teknik direktöre ispat ederek çubuklu formayı giymek istiyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda yirmi iki müsabakaya çıkan Serdar Aziz, bir asiste imzasını attı. otuz iki yaşındaki deneyimli stoperin sarı lacivertli takımla olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek.